Arkadaşlar şimdi az önce Aslı'nın videosunu izlediniz. Şimdi benim videom. <laughs> Burada ayağımın sıkışacağını hiç düşünmüyorum. Çıkıyorum arkadaşlar tüm gücümle.
Aslı da benim. Aslı da benim.
Arkadaşlar. Nereye çıktığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Burası çok korkunç. Arkadaşlar daha fazla çıkabilir miyim hiç bilmiyorum. Buralar çok korkunç. Ne kadar yükseğe çıkarsam o kadar like gelecek.
Arkadaşlar şu an üstüme düşecek gibi böyle çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum düşeceğim. Arkadaşlar video için.
İkimiz beraber korkuyoruz.
Arkadaşlar kaldım burada. Benim çıkabildiğim yer bu kadar. Ya da sizin için deneyeceğim. Hastanelik olmak istemiyorum. Arkadaşlar sizin için deneyecektim ama hastanelik olmak arkadaşlar için. Hıya. Arkadaşlar şu an burası çok güzel bir yer. Keşke siz de burada olsaydınız da görebilseydiniz. Burada çok güzel bir manzara var. Benim çıkabildiğim yer sanırım bu kadar. Deneyeyim biraz. Arkadaşlar benim çıkabildiğim yer sayısı burası. Daha da çıkamıyorum. Bence burası da bayağı güzel bir yer. Arkadaşlar ben yerimden bayağı memnunum. Ama buradan çıkınca kesin hastanelik olacağım da o ayrı bir konu. Evet arkadaşlar.
Aslı çekil anneciğim, iniyor. Aslı çekil.
Arkadaşlar hızlı çekin. Arkadaşlar sizin için çıkabildiğim en yüksek konuma çıktım. Şimdi videoyu bitirelim. Ve bu video benim buraya çıktığım için.
İnişini de izlemek istiyoruz.
Ama ne?
İnişini izlemek istiyoruz.
İnişimi tamam. Ay, nasıl ineceğim? Ay arkadaşlar ben o kadar çok çıktım ama en zorunu yapamayabilirim.
Sıkı tut. Sıkı tutacaksın.
Nasıl ineceğimi hiç düşünmedim. Çıktım.
Şimdi eğiliyorsun. Bak aşağıyı tutuyorsun anneciğim. Ağacı öbür ayağını aşağı atacaksın. Aşağıyı tutacaksın. Şurayı. Şurayı tutacaksın. Buraları tutacaksın.
Kaldım.
Heh. İşte bu kadar.
Ayağım yine sıkıştı. Anne iki ayağım biraz çok kötü. Tüm gücümle. Arkadaşlar.
Bitti.
Arkadaşlar bu video çok güzeldi bence. Yukarısı da efsaneydi. Ben videodan sonra kesinlikle bir daha çıkacağım.
Ben de oyun
Yukarısı çok rahat ya. Görüşürüz. Bu video benim oraya çıkmamdan dolayı tam 20.000 like. Bu arada tam söyleyemedim çünkü biraz hıçkırık tuttu. Bu videoya tam 20.000 like. Görüşürüz.